Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçilerimiz geliyor ve sürekli alıyoruz takipçileri. Ve gördüğünüz gibi takipçiler organik takipçiler. Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle plustakip.com'dayız. Bu sitemiz Instagram takipçi adına güzel bir site. Ücretsiz bir şekilde kasabiliyorsunuz. Bu sitemizin mantığı havuz mantığı, her zamanki gibi. Yani hesaplara giriş yaparsınız, onlar kaydolur, birbirinizi takip edersiniz. 24 saatte 1000 takipçi verdiğini söylüyor. 12 saatte bedava 550 beğeni, 6 saatte bedava 550 izlenme yorum hilesi. Gördüğünüz gibi. Fakat sizlerden ricam, kendi asıl hesaplarınızla bu sisteme giriş yapmayın. Yaparsanız hesabınız kilitlenebilir. Buradan çoklu hesap kullanarak mesela 10-15 tane hesap açarak biner, 10 biner takipçi kasabilirsiniz. Bu rakam daha da artabilir. Ne kadar hesap açarsanız o kadar miktar artacaktır. Ben bugün buradan kendime 500 takipçi göndereceğim. Yani 5 tane hesap açacağım. Bu şekil göndereceğim. Zaten hesapları daha önceden oluşturduğum hesaplar. Bir şey daha söyleyeyim. Bu hesapları açtıktan sonra, giriş yaptıktan sonra şifrenizi de değişmenizi öneririm. Çünkü o yeni açtığınız hesaplar da kilitlenebilir. Çünkü ayrı bir trafik oluşturduğu için Instagram kilitler hesapları. Bilginiz olsun. Neyse ben giriş yapayım sisteme. Giriş yapmadan önce de kendi Instagram hesabımı göstereyim size. 10.100 takipçim var. Ve bunu gün içinde. Şimdi sisteme giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi sisteme giriş yapalım hemen. Bakın burada da önceden açtığım hesap var. Bu sistemlerde kullandığım. Bunun hesap şifresiyle giriş yapacağız. Sisteme giriş yapalım. Hata verdi ve giriş yaptık. Bazen hata verebilir. Bakın şimdi sistemin kendi arayüzüne de bakalım. Gördüğünüz gibi 25 yorum, 75 takipçi, 500 beğeni, 2500 görüntülenme, 250 kaydet, 250 görüntülenme. Bunlar bizim haklarımız. <coughs> Gördüğünüz gibi. Ekstra premium araçlarda bu sitede sizi takip edenleri görebiliyorsunuz. Takipten çıkanları siz de takipten çıkabiliyorsunuz. Kendi kullanıcı adımı buraya yapıştırdım. Yalnız bilginiz olsun, hesapları gizliden çıkartın, yoksa açtığınız hesaplar boşuna gider. Takipçi gelmez size. Kullanıcı bul dedim. Gönderimi başlatalım. <clears throat> Bu 120 saniye geçecek. Ben diğer hesapları da aynı şekilde böyle hızlı bir şekilde atlatacağım sizlere. Bir iki tane yapıp göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kalan süremiz doldu. Hesabımıza bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen 100 takipçimiz geldi. Gördüğünüz gibi anlık geldi hemen. Diğer hesaba geçelim. Diğer hesabı da yapalım. Onu da göstereyim size. Sonraki zaten en son kez takipçi adetimi sizlere göstereceğim. O kullandığınız hesabı 10 dakika sonra tekrar kullanabilirsiniz. Ben diğer hesaba geçeceğim hızlı bir şekilde olması için. Bunu da açmıştım ben de önceden. Direkt bununla da giriş yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistemimize giriş yaptık. Tekrardan takipçi gönderelim kendi adımıza. Benim kullanıcı adım buydu zaten. Kullanıcıyı bulacağım. 100 takipçimi göndereceğim. Öyle böyle istediğiniz kadar yapabilirsiniz zaten. 10 dakikada bir yapma hakkı tanıyor size sistem. Ama dediğim gibi kullandıktan sonra şifrelerinizi değişin ve asıl hesabınıza giriş yapmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süremiz doldu gene. Hesabımızı kontrol edelim. Evet, gönderim bitti. Şimdi tekrardan sayfamızı yenileyelim. Gelmiş mi gelmemiş mi diye bakalım. Gördüğünüz gibi 100 takipçi anında geldi. Ve takipçiler genellikle gerçek takipçiler, görüyorsunuz. Farklı hesaba geçeceğim tekrardan. Bunları tabii siz görmeyeceksiniz. Bunları hızlı bir şekilde geçeceğim. En sondaki takipçi adetimi göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10.100'de başlamıştık. 10.800 olarak bırakıyorum size. Siz de benim yaptıklarımı uygulayarak istediğiniz kadar takipçi kasabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve dediklerimi harfiyen uygulayın. Sonraki zararda ben mesul değilim. İyi günler de dilerim.